Herkese merhaba. Bugün karşımızda iki bin yirmi üç Nissan Juke var. Araç özellikleri: Hızlanması sıfırdan yüze on nokta yedi saniye. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta sıfır. Şu an için yakıt tüketimi, kilometre başına iki nokta on kuruş. kırk altı litre yakıt depomuz var. Menzil olarak ortalama sekiz yüz doksan kilometre. Şu an için bu araç için başlangıç fiyatı bin beş yüz. Bu araç için anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.